Keşke KarlarKraliçesi Elsa ben olsaydım. Elsa'yı çok seviyorum. Aman Allah'ım, o sihirli değnek gerçek mi acaba? Göz, gözlerime inanamıyorum. Yoksa bana bunu Elsa mı gönderdi? Aman Allah'ım, bunu nasıl kullanacağım acaba? Otuz dokuz. Aman Allah'ım, ben Elsa oldum. Şimdi kanala olmazsanız, videomuzu beğenmezseniz sizi bir örümceğe çeviririm. Ben şimdi bir Elsa makyaj seti istiyorum. Otuz dokuz. Her şey bu kadar kolaymış. Şimdi yeni Elsa videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi ben Elsa ile konuşmaya gidiyorum. Ee, yeni videolar çekeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.